Bugün de baba hayvanları sıralıyoruz. <laughs> Emir'de gördüm. Neyse hayvan sıralayalım. Kaplumbağanın şey sesini dinlediniz mi hiç? <laughs> Onu da birinde gördüm. Neyse kaplumbağa ya ele alsan alınmaz, böyle dolaşsan dolaştırılmaz. Balık da öyle ya. Ben böyle elime alayım, seveyim, gezdireyim istiyorum. Ah kurban oldum bak kediye. Brrr. Meow. Ne güzel işte kedi dedin. Mister abla. Dersin. Ay dün kedinin bir tanesi benim tavuğumu yedi, çaldı. Makarna yerken. Neyse hamster. Yani fena değil, tatlış bir şey ya. Böyle bir avuçta tuttun mu ciciyi çıkar. Allah korusun. Allah'ım sen esirge. Kim o? Ben köpek adamıyım. Siz seversiniz sevmezsiniz bilmem. Ben köpek adamıyım. Köpek dost canlısıdır. Kendi gelir sevdirir. Bir de ex'ten de alışkınım hani köpeklerle uğraşmaya. Köpek severiz. Aa muhabbet kuşu. Babacık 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 cici kuş cici kuş. Muhabbet kuşu.